وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ اِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا ف۪يهِ. Ey peygamberim, insanların anlayamadıkları, kavrayamadıkları için ihtilaf ettiği, ayrılığa düştüğü konuları insanlara beyan etmen için, açıklaman için biz bu kitabı sana indiriyoruz. Demek ki Kur'an peygamberin sünnetiyle anlaşılacak. Peygamberin beyanlarıyla anlaşılacak. Bu yetkiyi Peygamber Efendimiz'e bizzat Allah vermiştir. Öyleyse bir şey kitapta varsa iman ederiz. Kitapta yoksa biz onu asla kabul etmeyiz. Peygamber bile söylese biz ona inanmayız demenin hiç mi hiç mantığı yoktur. Çünkü eğer peygamberin sünnetini diskalifiye ederseniz dinin yarısı gider. Çünkü Kur'an'da her şey yoktur. Birçok şeyi biz Peygamber Aleyhisselam'ın uygulamalarından öğreniyoruz. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinden öğreniyoruz. Mesela namaz bile Kur'an'da sadece salat olarak vardır. Ekimis salate diyor Allah. Salatı ikame edin. Peki ne demek salat? Lugat kitaplarına baktığınız zaman salat dua demektir. Allah diyor ki Kur'an'da duayı ikame edin, duayı icra edin, salatı icra edin. Ama Peygamber Efendimizin sünnetine baktığımız zaman rukulu, secdeli bir ibadet türü çıkıyor karşımıza ki onun adı namazdır. Namazın nasıl kılınacağı, kaç rekat kılınacağı, hangi rekatta nelerin okunacağı, namaz vakitlerinin ne olduğu Kur'an'da belli değil. Biz onu sünnetle öğreniyoruz. Mesela orucu bozan ve bozmayan şeyleri yine sevgili Peygamberimizin sünnetiyle öğreniyoruz. Diyetler konusu, cenaze namazı konusu, cuma hutbesi konusu, gayrimüslimlerden alınan cizye konusu, gece cünüp iken teyemmüm konusu, faiz konusu, alışverişte muhayyerlik konusu, şufa konusu, hayızlı kadının namaz kılıp kılmayacağı, hayızlı kadının oruç tutup tutmayacağı konusu, Ramazan'da cinsi münasebetin kefareti konusu, vitir namazı, mehirde taban fiyat, hac menasiki gibi birçok konular var ki bunlar Kur'an'da yoktur. Biz bunları sevgili Peygamberimizin sünnetinden öğreniyoruz.